Evet, Erfelek'te bugün yine kar yağdı. Komando Necdet şu an. Necdet abi nereye gidiyorsun?
Abi kahveye gittim, üşüdüm üşüdüm.
Üşüdün mü? Bak seni Hüseyin'i izler şimdi.
Üşüdüm abi.
Hüseyin'e bir selam gönder.
Hadi hadi selam bize. Türkiye selam.
Türkiye'ye selam verdi Komando Necdet. Değerli izleyenler, yine bugün sabah saatlerinde kar yağdı. Şu an dindi, kar yağmıyor. Topluyor büyük ihtimalle. Yarım saate kalmaz tekrardan kar yağmaya başlayacak. Burası Altaylar Caddesi. Hüseyin abi nereye gidiyorsun?
Şöyle çarşıya doğru bir bakayım dedim, ne var ne yok. Hadi.
Hadi iyice benim için de çay iç. Evet, yine vatandaş kendi imkanlarıyla araçlarının önlerini açıyor. Biliyorum, mont giy, mont üşütürsün.
Başındasın.
Üşütürsün, mont giy.
Zaten üşüttük biz ya.
Erfelek Güncel Haber olarak güncel haberler, güncel resimler atmaya devam ediyoruz. Hepinize mutlu bir gün diliyorum.